Bütün dostlarıma tekrar merhaba. Belki evinde biberi olan olmayan olabilir. Burada her mevsim böyle güzel biberler ve biber bahçemiz her zaman olduğu gibi boydan boya yol boyu devam ediyor. Burada hayat muhteşem ötesi ve sonsuz bir hayat diyebiliriz ama tabii ki hiçbir şeyin sonu yok. Ama güzelliklerin, iyiliklerin, dostlukların ve kalıcı olan dostluklar her zaman baki, her zaman sonsuz güzellikler barındırır diyerekten videomuza başlayalım. Az önce gördüğünüz biber bahçesini biz burada herhalde yanlış bir şey yapmıyoruz ama etrafımızda ne var ne yok sadece onu göstermeye çalışıyoruz ki yan bahçemizin o güzel zeytin ağaçlarının tam görmüş olduğunuz gibi bu zeytin ağaçlarının tam kenarında o boşluk alana boylu boyunca burada biber dikmişler. Öncelikle ben sizlere o güzellikleri göstermek istemiştim ki burada zaten toprak yapısı olarak biz anlatıyoruz. Toprak yapısı ne kadar güzel olursa, daha doğrusu mineral bakımından ne kadar güzel olursa tabii ki buradaki bütün ürünlerimiz de o derece güzel olur. Bayramda boş geçmeyesiniz diye, daha doğrusu bayramda da bir şöyle güzellik yaşayalım diye ben sizlere buradan yine çok güzel bir parsel buldum. Hem bu parseli bol bol seyretmiş olacaksınız hem de etraftaki bu güzellikleri seyretmiş olacaksınız ki bayramda öncelikle bütün keyifler, bütün güzellikler, her şey kalbinizce, gönlünüzce olsun dileklerimle bir uçtan başlayalım diyoruz. Yani bir uçtan başlamak gerekiyor hesabı. Yavaş yavaş başlayalım. Şimdi daha önce ben böyle bir tane parsel vardı. Daha doğrusu bu parsel vardı. Çekmiştim ama herhalde o zaman ufak tefek bir burada bir sıkıntı vardı. Şu anda o sıkıntıların hepsi giderildi.
Sonuç itibariyle burası tertemiz bir şekilde alıcı olan kardeşlerimize o şekilde buradan teslim edilecek. Daha doğrusu şöyle ifade edeyim. Burası bu bölgenin en güzel bölgelerinden bir tanesi ki şunu ifade etmek istiyorum. Bu bulunduğumuz bölge Kıncılar Mahallesi öncelikle. Kıncılar Mahallesi dediğimiz zaman da neresi oluyor? Seydikemer ilçe merkezine sadece 4 kilometre mesafede, yani ilçe merkezinin sınırında yer alan, aynı zamanda şu anda imar çalışmasının yapıldığı bir bölge Akbük Kıncılar Mahallesi. Kıncılar Mahallesi tam olarak nerede onu da belirteyim. Seydikemer ilçe merkezinden o 4 yol dediğimiz Saklıkent yoluna doğru döndüğünüzde yaklaşık 1,5 kilometre sonra veya hadi biz yuvarlayalım, yaklaşık 2 kilometre sonra direkt bulunduğum alana Kıncılar Mahallesi'ne ulaşabiliyorsunuz. O yüzden burası merkez mahalle olarak geçtiği için, daha doğrusu Seydikemer ilçe merkezimiz zaten çok küçük bir bünyeye sahip. Yani coğrafi olarak çok küçük bir ilçe. O yüzden mecburen Seydikemer ilçe merkezinin etrafındaki şu anda 5 tane köyde imar çalışması yapılıyor. O yüzden de ben size buradan ön bilgi vermiş olayım. Burası en kısa sürede, yani artık önümüzde zaten 9-10 ay sonra bir belediye seçimleri var. Ondan sonra da burası komple bir imar düzenlemesine girecek. Zaten bu imar çalışması Seydikemer'in çevresinde bulunan ve Seydikemer'in sınırlarına dayanan 5 tane köyde imar çalışması zaten yaklaşık 1,5-2 yıl önce başlamıştı. Şimdi yavaş yavaş şöyle bir geçelim. Zaten gördüğünüz gibi burada taş duvardan bir ev inşaatı başlanmış. Tabii ki inşaatın görünüş açısıyla burası gayet dışarıdan baktığınız zaman çok düzgün bir inşaat düzeni yapılmış. Hatta ön direkleri bile gayet güzel, düzgün. Buranın kendi doğal taşlarıyla yapılmış ve şu anda da önümüzde duran, zaten bekleyen ve yine inşaatta kullanılacak olan doğal taşlar burada yer almakta.
Şimdi öncelikle bir girişten başlayalım ama ben size hem birazcık ön taraftan hem de içerisini öncelikle bir göstereyim. Sonra da dış taraftan ve üstten ben buranın size etrafını göstermek istiyorum. Hemen tam bahçenin girişine itibaren buradan gelen aracımızın olduğu yerden gelen bir tane kadastro yolumuz mevcut. Zaten orada bir tane çam ağacımız var. Karşınızda da Torosların zirvesini görüyorsunuz. Biz burada her zaman bahsediyoruz ya, özellikle kış mevsimlerinde burada video çekerken çok daha keyifli oluyor ki Torosların zirvesi, bu Akdağlar dediğimiz Torosların zirvesi zaten bembeyaz kar oluyor. O zaman sizlere biz buradan 3 boyutlu bir video çekmiş gibi oluyoruz. Yukarısı bembeyaz kar, alt tarafımız yemyeşil, daha da alt tarafımız masmavi Akdeniz sularının olduğu, yani üçü bir arada dediğimiz beyaz, yeşil, mavinin buluştuğu 3 noktadan bir tanesi burası. Şimdi yavaş yavaş biz evin içine doğru bir girelim. Buradan başlangıç olarak sanırım bu bölge herhalde ilk başlangıç taş yapı. Burası hem veranda misali hem de burayı daha sonra kapatma şansınız da var. O yüzden taş duvarla örülen bir yapı. Ama içeri girerken hemen burada bir kapı var. Burası kapı olan taraf. Burası da muhtemelen geniş tabana kadar inen bir pencere yapısı olacak herhalde. Veya yarım pencere gibi de düşünülebilir. Şimdi evin enteresan olan kısmı ön cephesinin komple taş duvarla örülmesi. Taş duvarlar da 50 santim kalınlığında. Yani bu ne demek? Yaz mevsiminde serin, kış mevsiminde sıcak olması burası. Zaten taş duvar örmenin de taş duvarında en büyük özelliklerinden bir tanesi. Çünkü kalın olması sebebiyle kış mevsiminde soğuğu fazla içeri almaz. Hani kalın olduğu için izolasyon. Yaz mevsiminde de dışarıdaki sıcağı çok fazla içeri almaz. O yüzden yazın serin, kışın da sıcak tutan bir sistemdir taş duvar sistemi. Zaten bunu eski bizim hem Osmanlı döneminden hem de eski atalarımızdan kalan bir sistem. Bilirsiniz bu artık Romalılara, Bizanslılara kadar dayanan bir sistemdir. Kalın duvar ve özellikle taş duvar. Yalnız binanın arka tarafına doğru bir tuğla ile örülmüş bir bölge var. Orasını istediğiniz zaman buraya geldiğinizde kendiniz de değiştirebilirsiniz bu tuğla sistemini. Burası çünkü arka tarafa kaldığı için hem de Bir de iç taraflarda olan sistem olduğu için zaten çok da fazla kalın duvara gerek kalmıyor. Taş duvar yapılan binalarda. O yüzden iç duvarlar, özellikle iç bölmeler hep genellikle normal bizim bildiğimiz kırmızı tuğladan yapılmış bir yapı. Ama özellikle dediğim gibi ön taraflar hep komple taş duvar. Tabii değişiklikler bu bina şu anda yarım haliyle bu şekilde kalmış. Ama geldiğiniz zaman da istediğiniz şekilde burayı kendiniz dizayn edebilirsiniz. O yüzden bütün tercih artık buradaki şanslı dostlarımıza diyelim ve devam edelim. Burada görmüş olduğunuz hemen ön cephede yine bir oda var. Girişte de bir tane oda vardı. Burası muhtemelen duş tuvalet olan bir yer. Bayağı da geniş bir alan bırakılmış. Arkada bir tane odamız var. Odamız da gayet geniş, kullanışlı bir oda. Onu da buradan herhalde muhtemelen burası suite bir oda diye düşünülmüş. Ama yine yarım kalmış ki. Fakat şunu da belirteyim. Şu görmüş olduğunuz hortum veya borular diyelim. Bunların tamamı elektrik sistemi. Elektrik sistemi çatı betonu döküldüğü için bütün elektrik aksamı ve sistemi hepsi döşenmiş vaziyette. Ki şuradaki o küçük boşluk da muhtemelen burası suite bir oda düşünüldüğü için burada bir duş tuvalet sistemi konulması, ileriki dönemde konulması düşünülerek o şekilde yapılmış ama yine dediğim gibi tercih sizin. Arkası zaten gördüğünüz üzere çok güzel şu anda akşam güneşinde beraber. O yüzden ben size bu videoyu çekiyorum. Tam da böyle akşam güneşinin aldığı arkası komple yeşillik. Biraz sonra hepsini göreceksiniz. Burası da salon. Girişten itibaren ben size bahsetmiştim. Burası da salon. İsterseniz burayı da salon mutfak şekilde düzenleyebilirsiniz. Herhangi bir aksam, herhangi bir işlem burada yapılmamış. Herhangi buraya da bir tesisat şu anda düşünülmemiş veya yapılmamış. O yüzden burası gayet gayet geniş, çok rahat. Salon mutfak şeklinde de burası rahatlıkla yapılabilir. İsterseniz burayı komple salon olarak kullanabilirsiniz. Mutfak kısmını da bulunduğum alanda hemen ön planda yapabilirsiniz. Ki niçin böyle söylüyorum? Çünkü güneşin doğduğu yer şimdi göstermiş olduğum tam karşıdaki o toroslardan kışın hem yaz hem kış o torosların olduğu yerden itibaren güneş doğuyor. Yani mutfak yaptığınız zaman da hem mutfağınız hem de salon kısmınız sabah güneşini alan kısım olacak. O yüzden de aynen gördüğünüz gibi bu şekilde bir durum ortaya çıkıyor.
Şuradan daha net ben size göstereyim şimdi. Birazcık karanlık oldu galiba ama. Evet. Burası binanın hemen giriş kısmı. Dediğim gibi az önce de belirtmiştim. Burası direkt ve komple burası komple taş duvarına yapılan bir bölge. Ön kısım ve arka kısımlar tuğladan yapılmış bir sistem. Şimdi yavaş yavaş hem bahçeyi dolaşalım hem de buradaki direkt özellikleri ben size anlatacağım. Zaten gördüğünüz üzere içerisinde zeytin ağaçlarının olduğunu görüyorsunuz. Ve zeytin meyvelerinin de şu anda tam da artık yavaş yavaş büyüdüğünü, olgunlaştığını görüyorsunuz. Ki burada yaklaşık yine 20-25 civarında burada zeytin ağaçlarınız var. Ki şu anda tam meyveye oturmuş vaziyette. Buraya geldiğiniz zaman da zaten sadece bu 20-25 tane ağaç sizin bütün zeytinyağı ihtiyacınızı, yıllık bütün zeytinyağı ihtiyacınızı rahatlıkla fazlasıyla karşılayacaktır. Şimdi yukarı çıkarken, binanın yukarısına çıkarken şöyle merdivenle yukarı, hem yukarı çıkacağım hem de sağ taraftan size başka bir görüntü vereceğim. <clears throat> Şimdi binanın oturumu yaklaşık 90 metrekare civarında binanın oturumu. Yukarı doğru çıktığımızda yan merdiven koymuşlar ki bu binanın üzerine bir çatı katı koyma şansınız var. Yani binanın alt tarafı normal bir bina şeklinde yapabilirsiniz. Ama üst katına da tiny house dediğimiz şu anda çok gündemde olan, çok meşhur bir ev sistemi. İsterseniz üzerine prefabrik bir şey düşünebilirsiniz. İsterseniz de çatı katı olarak burayı düşünebilirsiniz. O yüzden yukarısı gayet geniş. Zaten baktığınız zaman da burası yani binanın üst kısmı zaten balkon çıkıntılarıyla birlikte rahatlıkla 100 metrekare var. Ama balkon çıkıntılarıyla birlikte. Onun haricinde oturumu yaklaşık 90 metrekare demiştim. Şimdi gelelim işin güzel kısmına. Manzaramız müthiş burada. Gördüğünüz üzere. Etrafımız komple ormanlık. Hemen yan tarafta bir tane bahçemiz var. Orası bizim komşumuza ait. Orası zeytin bahçesi komple. Zeytin bahçesinin hemen arka tarafı bakın gördüğünüz üzere komple çam ormanlarıyla bezenmiş bir şekilde muhteşem bir manzara burası. Yani yerleşim alanı düşünüyorsanız, Ve özellikle, bakın özellikle vurguluyorum, izole bir yaşam düşünüyorsanız bundan iyisi Şam'da kayısı. Ve şu anda tam akşam üzeri nostalji gün batımında ben bu videoyu çekiyorum ki özellikle siz buradaki bu güzel bütün manzaraları seyredesiniz diye. En azından Kurban Bayramı'nda birinci, ikinci, üçüncü gün muhtemelen biraz yoğunluğumuz olacak. Tabii ki akraba ziyaretlerimiz olacak. Bunun haricinde de biraz da herhalde video seyretmek için vaktiniz olacak herhalde. O yüzden de boş geçmeyelim diyoruz biz. Torbaya bir sadaka. Allah rızası için torbaya bir sadaka. <laughs> Buradaki tarikatçı arkadaşlarımız her zaman bu terimi kullanırlar. Abi boş geçmeyelim, torbaya bir sadaka garibanlar için derler. Ama hepsini cukka yaparlar. Bizim öyle bir niyetimiz yok. Biz sadece size buranın güzelliklerini aktarmaya çalışıyoruz. Öyle torbaya sadaka diye bir şey yapmıyoruz. Şimdi işin güzel tarafı. Şöyle manzarayı zaten gördünüz. Burası Seydikemer ilçe merkezine demiştim biraz önce. Sadece 4 kilometre mesafede. Hadi ben biraz da dilim sürçmüş olabilir. Belki kilometre hesabı yapamamış olabilirim. Belki 200-300 metre fazla olur. Belki eksik olur. O da artık sürçü lisan etmiş oluruz. Belki de sizin tabirinizle nasıl düşünürseniz bizim dil sürçmesi veya hatamız olmuş olabilir. Şimdi bu parselin en güzel tarafı, hemen yan tarafına bir tane buraya müştemilat tarzı buraya bir betonarme su basmanı atılmış bir tane binanın alt kısmı düşünülmüş buraya. İleriki dönemlerde buradaki biraz önceki o betonarme binanın üzerinde bulunduğum binanın hemen yan tarafında bir tiny house veya prefabrik bir ev veya buradaki ahşap evler veya çelik konstrüksiyon üzerine kurulan ev tarzı bir ev yapılabilir diye buraya bir su basmanı atılmış, hazır, her şey hazır bir yapı var. O yapıyı da burada rahatlıkla değerlendirme şansınız var. Etrafımız gördüğünüz gibi çok geniş. Zaten köy merkezi. Hemen burada ben size gösterirsem çok daha net olacak. Mahalle merkezi, köy merkezi, caminin olduğu yer. Camiyi rahat görüyorsunuz, minareyi. Yaklaşık olarak buradan 600-700 metre civarında bir mesafesi var cami merkezine ve köy merkezine.
Onu buradan ifade edeyim. Buraya geldiğiniz zaman da en azından hani 50-100 metre bir sapma hatamız olsun olabilir. O yüzden de mümkün olduğu kadar zaten kameraya çektiğimiz için de her şeyi buradan net görebiliyorsunuz. Evet, buranın son olarak şunu ifade edeyim. Yüz ölçümü 1269 metrekare net olarak yüz ölçümü. Bu çok önemli. 1269 metrekare demek zaten buraya iki tane binanın rahatlıkla sığması demek. Aynı zamanda gördüğünüz gibi burada 20-25 civarında ki o sınırlarımızda, arka tarafta bulunan sınırlarımızda da yukarıya doğru gelen şöyle sınırlarımızda da zeytin ağaçlarının bulunduğunu bizzat belirtmiş olayım. Yani bahçemizin etrafı komple zeytin ağaçlarıyla bezenmiş bir durumda. O yüzden hem burada zeytinyağı ihtiyacınızı rahatlıkla karşılayacaksınız ki ön tarafta zaten rahatlıkla aynı o yan tarafta görmüş olduğunuz, şu anda yan tarafta görmüş olduğunuz bu biber bahçesi gibi ön tarafınızda da bu zeytin ağaçlarının arasına da çok güzel bir istinat duvarı çevirdikten sonra da rahatlıkla her türlü sebze çeşitlerinizi burada rahatlıkla yetiştirebilirsiniz ki son olarak yine ifade edeyim. Burası net olarak 1269 metrekare ve buranın resmi kadastro yolu olan Kıncılar Mahallesi olduğunu belirteyim. Şu an yol stabilize bir yol. Henüz daha asfalt dökülmemiş. Fakat dediğim gibi yaklaşık 9-10 ay sonra buraya bir belediye, burada yani Türkiye genelinde belediye seçimleri olacak. O zaman mecburen buradaki yerel yönetimler mecburen buradaki bütün sokakları, bütün yolların hepsini mecburen biliyorsunuz seçim öncesi Türkiye'de gelenektir. Bir çalışma yapılır. Seçim öncesi, seçim bittikten sonra da yerel belediyeler artık herhalde ben başka bir şey söylememe gerek yok. Siz beni anladınız. O yüzden seçim öncesi bol miktarda çalışılır. Ondan sonra da çalışılıyor gibi devam edilir. Memleket böyle. Sistem ne zaman ki değişinceye kadar inşallah bu sistemde böyle kalmayacak. Ondan sonra da değiştiği zaman da zaten hep birlikte burada çok rahat bir yaşam süreceğimizi düşünüyorum. Evet, son olarak yine bir gün batımını seyredin. Ben biraz çok gevezeyim, biliyorum. Boş boş konuşuyorum, onu da biliyorum. Ama sizlere de bu güzellikleri buradan göstermeden gitmeyeyim akşam üzeri.
Şimdiden sizlere iyi bayramlar diliyorum. Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız kutlu olsun. Ramazan bayramı, özür dilerim. Ramazan bayramı ne kadar mübarekse Kurban Bayramı da bizim için, Müslümanlar için, bütün Müslüman alem için o kadar önemli. O yüzden ben bütün kurbanlarınızı Allah'ın, Rabbimin kabul etmesi dileğiyle ve sizlere de şeker tadında, bal tadında ve bütün her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle Kurban Bayramlarınızı tekrar tebrik ediyorum, kutluyorum. Allah kesmiş olduğunuz ve kesecek olduğunuz bütün kurbanlarınızı kabul eylesin şimdiden. Ve sizlere saygılar, sevgiler sunuyorum. En kısa zamanda burada görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.